Selam arkadaşlar, bugün FORTNITE ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere 9. hafta görevlerinden arkadaşlar Sinsi Santral'de uçan halkaları topla görevini arkadaşlar sizlere göstereceğim. Uçan halkaların nerede olduğunu hastanemize geçelim. Arkadaşlar birinci uçan halkamız burada. Şunu bir alayım hemen, yerinde göstereyim arkadaşlar. Direkt şu Sinsi Santral'e geliyorsunuz ya. Bir dakika, dans etmeyeyim. Şuraya geliyorsunuz ya arkadaş. Korkuyorum adamlar ölecek diye. Şu ortadaki en büyük evin arkadaşlar şurasında var. Şurada. Arkadaşlar diğer uçan halkamızsa burada. Hemen nereden? Yani şu daha deminki ev vardı ya arkadaşlar. O evin arkadaşlar. O işte daha demin konduğum yer arkadaşlar orası. Adamlar öldürdüğü için. Arkadaşlar ondan sonra bakın şu bir tane boru var arkadaşlar. Şu borunun üstünde. O da ne biliyor musunuz? Hani şu daha demin şuradan geldik ya arkadaşlar. Oradan uçuyorsunuz buraya. Şuradaki boru. Ondan sonra da arkadaşlar bakın. Daha demin üstünde olduğum boru. Bakın. Şuradaki boru ve şuradaki daha demin çıktığım o uzun şey. Onun arasındaki ev, evin neresinde? Bakın şurasında arkadaşlar halka. Evin ortasında. Bak, ortadaki evin içinde. Şurada bir sarı bir şey olacak hemen. Şunun içinde. Şu evde. Arkadaşlar son halkamızsa bakın. Şurada şu borunun üstünde kırdık. Şunu da aldık ve görevimiz oldu. O da şu evde arkadaşlar. Şu an şu orta evden geldik ya. O da şu evde en sağda. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarz FORTNITE görevleri gelmek istiyorsanız arkadaşlar videoma like kesinlikle kesinlikle kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.